Hacı İlbey Mahallesi Mehmet Akif Ersoy Caddesi'nde yangın çıktı.
Biz yolu kapattık mı acaba? Ben alayım arabayı olmazsa ya.
Yangında eşi 6 ay önce vefat eden, bu yüzden evde yalnız yaşadığı öğrenilen 70 yaşındaki Nesrin Balgatlıoğlu feci şekilde can verdi. İddiaya göre yangın yaşlı kadın uyurken sobadan çıktı. Yerinden kalkan kadın dengesini kaybederek yere düştü. İlk incelemelere göre sert bir yere çarpan yaşlı kadının başından yaralandığı öğrenildi. Düşmenin etkisiyle baygınlık geçiren Nesrin Balgatlıoğlu yanarak hayatını kaybetti. Olay yerine çok sayıda itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerinde geniş güvenlik önlemi alındı, söndürme ve soğutma çalışmaları yapıldı. Yangından sonra haberi alan yaşlı kadının yakınları ise fenalık geçirdi. Duruma 112 acil ambulansı müdahale etti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.